Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizler için çok güzel bir video hazırladık. Bu videoyu sadece sonuna kadar izlemeyi ve aynı zamanda da abone olmayı unutmayınız. Şimdi e, canlı yayın yapacağız. Bu akşam canlı yayın olacak. Onun da hemen buradan haberini vereyim. E, akşam saat yirmi sıfır sıfır gibi, yani sekiz gibi bu civarlarda bir canlı yayın yapmayı planlıyoruz. O nedenle abone olun çünkü sadece abone olanlara özel olacak. Abone olanlar da ücretsiz bir şekilde zaten aşağıdan abone ol butonuna basabilir. Neyse, konumuza geçelim. L G S iki bin yirmi beş puanları ne kadar düşecek? Şimdi Türkiye geneli yapılan ortalama çok önemli. Neden önemli? Dostlar, çünkü Türkiye geneli yapılan ortalama sınavın hem zorluğunu gösteriyor hem de bir nevi puanların da ne kadar düşeceğini gösterir. Bu çok önemli bir analizdir. Ee, Türkiye geneli ortalaması. Bu arada aynı zamanda L G S sınav sonuçlarınız için yüzdelik dilimi ve puanınız için de bizimle açıklamadaki linkten iletişime geçebilirsiniz. Oradan, e, paketi alarak bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizlere zaten yardımcı oluyoruz biz bir daha. Neyse arkadaşlar, şunu söyleyeyim. Geçen senenin ortalamalarını sizlere söylemem gerekirse. Bakın hemen söylüyorum. Bu sene Türkçe ve matematik zordu zaten geçen senelere göre. Ve matematiğin ortalaması dostlar geçen sene yaklaşık yedi ila sekiz net civarlarındayken Türkçenin ortalaması da dokuz seksen civarlarındaydı. Ve bu seneki tahmini olarak e, değerler zaten tahmini olarak değil, Milli Eğitim Bakanlığı da bunları açıklıyor. Matematiğin ortalaması bu sene dört ila beş net civarlarında. Yani bakın geçen sene bir öğrenci ortalama yedi civarlarında net yaparken, yedi sekiz civarlarında e, doğru yapabilirken geçen sene öğrenciler matematikte, bu sene dört ila beş doğruyu anca yapabilmiş. Yani bu da ne kadar zor olduğunu gösteriyor aslında matematiğin. Şimdi hemen Türkçe'ye gelelim. Ne kadar puan düşecek onları da söyleyeceğim. Ama sizlere ilk önce bir örnek vermek istiyorum. Ee, hemen Türkçe'ye gelelim. Geçen sene yaklaşık dokuz seksen on civarlarında net yaparken öğrenciler Türkçeden ortalama e, dokuz seksen on civarlarında net yaparken bu sene yapılan net sayısı öğrenciler arasında ortalama sekiz civarlarında. Yani öğrenciler e, ciddi anlamda Türkçe ve matematikte zorluk çekti ve bu da haliyle düşüşlere sebep oldu. Şimdi puanlar ne kadar düşer ortalama? Yani bir lisenin puanı ortalama ne kadar düşer? Puan olarak şunu söyleyeyim. Yaklaşık e, bunları dilim içerisinde söylemek daha iyi olacaktır. yüzde sıfır ile beşlik dilimler içerisinde yer alan liselerin puanları ortalama on civarlarında gerileme yapacaktır. Yani taban puanları on civarlarında gerileyecektir. Onu da söyleyelim. Şimdi yüzde beş ila yüzde on beşlik bir yüzdelik içerisinde yer alan öğrencinin e, gitmek istediği lisenin de taban puanları on beş civarlarında gerileyecektir. on ila on beş civarlarında bir düşüş rahat bir şekilde yaşanacaktır. Ve yüzde yirminin üzerinde, yüzde yirmi ve sonrası içinde yaklaşık yine on puan civarlarında bir oynama olacaktır. Şimdi hocam e, yüzde sıfır ila beşe on puan dediniz. Evet. E, yüzde yirmisinden sonrasına neden on puan diyorsunuz? Çünkü şunu bu yüzden söyleyeyim. yüzde yirmiden sonra Puan düşüşleri çok olmaz. Bunun sebebi çünkü yüzde yirmiden sonrası öğrencilerin mesela yüzde sıfır beşe giren dilim olarak yüzde sıfır beşe giren, örnek veriyorum beş bin öğrenci varsa yüzde yirmilik ila yüzde elli arasındaki yüzdeliğe giren belki üç yüz bin öğrenci var. O nedenle puanlar çok düşmüyor yüzde yirmi dilimliğin sonrasında ama yüzde beş ile yüzde on beşlik yirmilik dilimler arasında mesela puan düşüşleri olabiliyor. Bunun sebebi de dediğim gibi oradaki öğrenci sayısı daha az. Yani o başarıya ulaşan öğrenci sayısı daha az olduğu için haliyle liselerinde taban puanları düşmüş oluyor. Dediğim gibi bu sene yani ortalama neredeyse hatta tüm liselerde bir on ila on beş, hatta bazı liselerde bu yirmi puana kadar bile gelebilir. Ee, bu civarlarda bir tahmini olarak taban puanlarında düşüş bekliyoruz. Onu da söyleyelim. Yüzdelik dilimlerde de yine rahatlama olacaktır bu sene. Onun da yine e, garantisini demeyelim ama yüksek bir ihtimalle olacaktır. Çünkü olmama ihtimali yok. Bu sene sınav zordu dostlar. Bu sene sınav, sınav zor olduğu için e, hani farklı bir şekilde e, olma ihtimali yok dostlar. Taban puanlarının vesaire. O nedenle bir sıkıntı yaşamayacaksınız inşallah. Ee, ne kadar sınav zor olursa olsun bir o kadar taban puanları, bir o kadar yüzdelik dilimler sizinle birlikte gelecektir. Yani siz ne kadar düşük not yaptıysanız onlar da size yaklaşacaktır. Onlar da düşecektir. Ee, onu da bu şekilde belirtelim. Bunlar önemli gelişmeler çünkü baktığımızda gerçekten e, sizleri de etkileyen gelişmeler. Özellikle taban puanları vesaire. Bu arada lise lise taban puanlarını çıkartmaya başladık. Ortalama tahmini olarak taban puanlarını çıkarttık diyebilirim. Bununla alakalı ayrıyetten video çekeceğiz. O nedenle abone olmanızı e, tavsiye ederim. Zaten canlı yayınlar içinde. Bunun dışında e, gerçekten çok zor bir sınavdı. Şimdi bu sınavla birlikte haliyle liselerdeki taban puanları, yüzdelik dilimleri ciddi anlamda değişkenlik gösterecek. Milli Eğitim Bakanlığı genel olarak istatistikleri yayınladığında zaten biz de tam anlamıyla e, tüm kanıya varabileceğiz. Yani yüzdelik dilimler şöyle olur, İşte taban puanları şöyle olur. Daha net bir biçimde sizlere bunu söyleyebileceğiz. Şimdi sizlere ben açıklamaya bir link bıraktım. Bu linkin amacı dostlar şu. L G S iki bin yirmi beş sınav sonucunuzu tahmini olarak önceden öğrenin. Bu da şu anlama geliyor. Siz yaptığınız doğru sayısını, yaptığınız yanlış sayısını vesaire tüm ayrıntıları, detayları o paketi aldığınızda yazıyorsunuz. Siz de onu yazdıktan sonra biz bununla alakalı tahmini olarak yani bu senenin e, sınav sonuçlarına göre vesaire bir araştırma yapıyoruz. Ve bu araştırmaya göre kaç yüzdelik dilime girdiniz? İşte e, kaç puan alırsınız? E, ve istediğiniz lise hangisi? Bunu da soruyoruz. Mesela siz diyorsunuz ki ben Galatasaray Lisesi istiyorum. Galatasaray Lisesi'ne gitmek için kaç puan gerekiyor? Bu sene Galatasaray Lisesi'nin yüzdelik dilimi vesaire taban puanları ne olur? Bu fark etmez. Galatasaray Lisesi örnekti. Herhangi bir lise olur, hiç fark etmez. Bizler zaten o liseyi araştırıp buluyoruz.
Ve sizin o liseyi kazanıp kazanmama ihtimalinizi de söylüyoruz dostlar. Aynı zamanda da sınav sonucunuzla birlikte tahmini olarak yüzdelik dilim ve aynı zamanda da puanınızı da e, belirtmiş oluyoruz. Nereden iletişime geçiyoruz sizinle? Gmail üzerinden iletişime geçmiş oluyoruz dostlar. Bu da çok önemli bir adım. Çok önemli bir destek. Sizlere gerçekten elimizden geldiğince destek sunuyoruz. Zaten en uygun biçimde bunu sunuyoruz ki neden bunu en uygun biçimde sunuyoruz ve bunu neden bu şekilde yapıyoruz? Çünkü dostlar yüz binlerce kişi var ama biz buradan bu işle ilgilenen, L G S ile ilgilenen kişileri arıyoruz. Zaten almak istemeyen almıyor. Yani bizim amacımız tam olarak bu işle ilgilenen öğrencilere iletişime geçmek. İletişime geçmek istemeyenler zaten çok uğraşmak istemiyor. Ee, çok da önemsemiyor L G S'yi. Biz o yüzden bunu çok uygun bir fiyata ve aynı zamanda sizlerle de özel olarak iletişime geçmek için yapıyoruz. Onun dışında da zaten YouTube kanalımızdan sizleri her türlü bilgilendiriyoruz dostlar. Bu konuda da bilgilendireyim size. Evet, videomuzun yavaştan sonuna geldik. Bu süreçte abone olmayı, videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayınız ama kesinlikle video hakkında düşüncelerinizi ve başka L G S konuları hakkında da düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayınız. Bizler sizlere destek çıkmaya devam edeceğiz. Bizler sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz ki sizler bu yolda başarılı olun. Tercih döneminde vesaire yine sizlere çok fazla yardımcı olacağız. Dostlar kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.